Büyük iddialar, bazı insanlar kendi fikirlerini kabul ettirmek için tarihte de büyük iddialar ortaya atmışlar kendileriyle ilgili.
Evet.
Mesela tarikatların babası sayılan Bayezid-i Bistami diyor ki peygamber miraca çıkmışsa ben de miraca çıktım diyor.
Evet.
Benim de bir miracım oldu diyor. Fakat Horasan alimleri dediler ki seni gidi. Ha öyle mi ha onun hakkında küfür fetvasını verdiler ve kimse de bununla konuşamaz dediler. Bu küfürdür dediler. Ve bu adam münzevi hayat yalnız başına yaşamak zorunda kaldı hayatı boyunca. Bu tarikatların babası. Çünkü dedi ki peygamberin miracı varsa benim de miracım var dedi. Ben de gittim Allah'la görüştüm dedi. Dolayısıyla ben ne söylersem oradan aldıklarımı size aktarıyorum. İtiraz edemezsiniz dedi. Yani iyi niyette de olsa dini tahriptir bu. Ha. Ondan sonra şimdi Ebu Hasan el-Harkani bunun halifesidir diyorlar ya Bayezid-i Bistami. Halbuki Ebu Hasan el-Harkani ya 87 sene sonra bundan dünyaya gelmiş. Fakat tabi tarihi marihi de hiç göz önüne aldıkları yok.
Evet.
Onun halifesi diyorlar ve iş böyle gelmiştir bu halife, tarikatlar. Şimdi şey de yani Bayezid-i Bistami 874'te ölmüştür, tamam mı? Ebu Hasan el-Harkani 961'de doğmuştur. 961. O iki tarih arasındaki şeyi çıkar işte ona göre.
Evet.
Ha. Onun vefatı o. Berikinin halifesinin doğumu da bu. 961. Anladın mı?
Evet.
87 sene.
87 yıl.
Ha. Şimdi ayrıca mesela Muhittin Arabi de o sakat fikirlerini kabul ettirmek için o da böyle şöyle bir iddia, o da bu iddiada. O da ben de miraca çıktım diyor. Ben de miraca çıktım diyor ve bütün kainatı da seyrettim diyor. Peki miraca çıktın da ne gördün? Şunu gördüm diyor. Dünya sabit gidiyor. Güneş, ay, gezegenler hepsi dünyanın etrafında dönüyorlardı. Böyle gördüm. Şimdi böyle mi? Sen ya bir hayal gördün ya uydurdun. Bunun da yalan olduğu ortaya çıktı yani. Yani güneş dünyanın etrafında dönmüyor. Dünya güneşin etrafında dönüyor. Bu ispat edildi yani. Aa, bu senin kerametin iflas etti. Fakat adam kendi davasını, fikriyatını kabul ettirmek için bu büyük iddiayı ortaya atıyor. Ve ayrıca dedi ki peygamberin Cebrail adındaki vahiy meleği gibi benim de bir meleğim vardı diyor. O da bana getiriyordu diyor.
Hadi bakalım. Şimdi Mevlana da diyor ki kendi kitabı için diyor ki bu Allah'tan indirilmiş bir kitaptır diyor. Tenzilun min Rabbir Rahim diyor. Allah tarafından indirilmiş bir kitaptır diyor. O da yani buna itiraz etmeyin. Ha ne söylersem bak bunun kaynağı ilahi kaynaktır diyor. İşte bunun bir benzeri de Said Nursi'dir. Said Nursi de diyor ki ben kendiliğimden hiçbir şey yazmadım diyor.
Bana yazdırıldı.
Bana yazdırıldı diyor. Hatta diyor bir bölümde diyor ki bu bölümü çok uzun yazmışsın diyorlar diyor. Ben diyor müdahale etmedim ki diyor. Yukarıdan geldiği gibi diyor. Bu vahyin tarifidir, ilhamın tarifi değil ki. Sen yani şimdi o cahil şeyler bilmiyor. Yani o efendim o demek istemiş ki ilhamdır. Çünkü onlar ilham nedir, vahiy nedir bilmiyorlar. Onlar bizim bu kadar müktesebatımızla bize itiraz ediyorlar. Ali Bey vahiy ile ilhamı karıştırıyor. Ulan bezavallılar, ben karıştırırsam Türkiye'de ben ilham ve vahyi bilmezsem karıştırırsam kim bunları şey yapar yani bu kadar müktesebatımla. Bunu onun söylediği vahyidir, vahiy. Çünkü kelimeler, cümleler olduğu gibi yazılan vahiydir. İlhamda o yoktur. Yani ilham kalbe verilen bir bakıştır. Onu istersen uzun da ifade edersin. Bir nazardır yani ilham. O nazarı, o tecelliyatı ister uzun ifade edersin, ister kısa ifade edersin. Orada kalıp bir mana, hele kelime ve cümle hiç yoktur. İlhamda söz konusu değildir. Eğer sen diyorsan ki ben tasarruf etmedim, dokunmadım, olduğu gibi geldiği gibi ben yazdım diyorsan bu ilham, ilham değil, bu vahiy Evet.
Vahiy.
Ha.